on altı numaralı yarışmacı Sara Baday. on sekiz yaş, bir altmış boy, elli iki kilo.
Hala bırakamıyorum çocuklar. Yani hani kazandığım falan da yok ama bırakamıyorum. Hala defilem on Aralık'ta kısmetse İstanbul'da Kapalı Çarşı'da e, yeni bir koleksiyon hazırladım. E, niye yapıyorum hala bilmiyorum. Ama duramıyorum. İyi gittim mi duramıyorum. Elim ayağım tuttukça duramıyorum. Ve
Üçüncü olan arkadaşımız yirmi yedi puan aldı. Evet, Günel'i alalım. İkinci olan arkadaşımız, yerini alalım seni de. İkinci olan arkadaşımız da dört numaralı Zeliha Nur Varol, yirmi sekiz puan. Ve üçüncü olan, şey birinci olan Yeliz Tüten on yedi numarasıyla tam puana bir puan eksik birinci oldu. Siz de çok tutuyorsunuz.